Pardon. Hanımefendi. Ya kusura bakmayın, rahatsız ediyorum sizi de. Şu bağcıkları bir türlü bağlayamadım da çok... Oh. Kaza geçirdim de. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Hanımefendi bir şey rica edebilir miyim? Elim sakat da bağcığımı bağlayabilir misiniz ya? Çok sağ olun ya. Sizi de böyle bu şıklıkla eğdik aşağı ama. Biraz yanlış mı bağladınız acaba onu?
Bana da öyle geldi ama.
Siz bir bağlar mısınız? Biraz sanki.
Hayır, doğru bağladı.
Yok, zor açarım da tek elleyim o yüzden de.
Hayır, an açılır.
Hani çektiğim zaman Anladım, çok sağ olun.
İsterseniz deneyin.
Sağ olun. Sosyal deney yaptık. Yukarıya bir el sallar mısınız?
Anne, şu bağcım...
Televizyondan biliyorum.
Hangi televizyondan?
Vallahi bilmiyorum, YouTube'dan gördüm galiba seni.
Ha, karıştırdınız ya.
Sanki yabancı gelmedi. Öyle mi?
Karıştırdın aynen.
Yok, bağlarım, sorun değil.
Of, çok kötü ya ayağım.
Ayağını mı?
Düştüm demin biliyor musun anne? Oh.
Ya ha, paketler var ya. Gerçi
Ah.
geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Abi siz de olmasanız yanmışız ya. Harbi diyorum ya.
İnsanlık ya.
Abi kör düğüm mü yapacaksın? Ah.
Nasıl gideceksin?
İsim neydi reis? Senin ismin neydi anne?
Necla.
Necla abla bak arkaya.
Ay ben diyorum ya.
Allah razı olsun kardeş. Sağ ol. Teşekkürler.
Cümlemizden.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Hadi iyi akşamlar.
Yok teşekkür ediyorum reis abi ya.
İyi akşamlar.
Eyvallah.
Hanımefendi iyi günler, bir şey rica edeceğim de. Şu bağcığım açıldı, elim sakat. Bağlayabilir misiniz acaba? Sağ olun. Dileniyorum mu zannettiniz?
Öyle bir şey zannettim gerçekten.
Ha, kusura bakmayın ya. Bağcıklar söküldü de eğilemiyorum, belde sıkıntı var. Çok teşekkür ederim hanımefendi. İyi günleriniz olsun.
Ama lütfen ya. Rica etsem.
Yetişeceğim.
Aa, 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 aa.
Tamam, şu ayağınızı
Oh, oh. Oh. Sizin gibi insanlar olmasa yanmışız.
Kusura bakmayın, acelem var.
Allah razı olsun. Ellerin dert görmesin.
Hanımefendi iyi günler, bir şey rica edeceğim de. Elim sakattı, şu bağcığımı bağlar mısınız ya? Ayağıma takılıyor. Hani herkes yabancı da o yüzden ben konuşamadım, anlaşamadık. Yani şunu size zahmet. Kusura bakmayın ya. Sizi de yolunuzdan ettim. Nereden bu? Burada mı okuyorsunuz? Ya vallahi sizin gibi Türk duyarlı vatandaşlar olmasa böyle bağcık açık yürüyecektim. Çok teşekkürler ya.
Rahatsız ediyorum da şu bağlayamadım bir türlü de bana bir yardımcı olabilir misin ya?
Ayak, elini mi bağ?
Yok yok. Şey bağcığımı takıldım demin de.
İstiyorsan kaldır, <laughs> taşa koy, yardım edeyim.
He, yardımcı olursan çok iyi olur ya. Oh. Allah razı olsun senden ya. Seni kim yolladı ya? Oh, yarım saattir buradayım, kimse yardımcı olmuyor bana. Oh, oh, oh.
Hayır, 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 bağlamanı istemiyorum.
Neden?
Sen ne ayaksın?
Kırk ayak.
Niye öyle?
Bak arkada kamera var.
Ya!
Ya hanımefendi bir şey rica edebilir miyim? Elim sakat da şu bağcığımı bağlayabilir misiniz ya? Kardeşim.
Sosyal deney yapıyor değil mi? Ha, ne ayaksın?
Nasıl?
Sosyal deney mi yapıyorsun?
Yok kardeşim, elim sakat da o yüzden.
Dur abi, arayacağım seni.
Oh, şunu bağlayamadım da bana bir yardımcı olabilir misin ya? Oh. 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 Oy. Çok iyi. Gördüğüm yapmayın da.
Şöyle iyi mi? Bırakayım mı?
Aynen. İsmin neydi abla?
Ayşe.
Ayşe abla bak seni kameraya çektik. El salla.
Hanımefendi iyi günler, bir şey rica edeceğim. Şu elim sakat da bağcığımı bağlayabilir misiniz? Ben çantanızı tutayım isterseniz. Çok teşekkürler hanımefendi. Sağ olun, iyi günler.
Bağcığımı çözemedim bir türlü de yardımcı olabilir misin ya?
Nasıl yani?
Bağcığımı çözebilir misin ya? Ayakkabımı çıkarmam lazım.
Hayır.
Çözemez misin?
Hayır, bunu
Şu bağcık bağcık.
Bak ben çok acilim. Vallahi.
Amca be, bir şey diyeceğim be. İyi günler. Elim sakattı, şu bağcığımı bağlayabilir misin be? Ben tutayım abi poşetini, yere değmesin sana zahmet.
Teşekkür ederim amcacığım. Bir sosyal deney yaptık. Çok teşekkür ediyoruz. Şuraya kameralara bak. Eyvallah.
Özür dilerim de rahatsız ediyorum sizi ben de. Ya demin düştüm orada da şu ayağımı bağlayamadım bütün.
Ben sizi tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Bir tane kanaldan.
Hangi kanal?
YouTube kanalından.
Ben.
Evet.
Harbi mi?
Evet.
Karıştırdın abla sen.
Yok yok, tanıyorum ben sizi.
Sor bakalım zenci tanıyor mu beni?
Tanıyor mudur? Tanımıyorum.
Tanıyor musun beni? Beni tanıyorsun. Beni tanıyorsun. Bak tanımıyor. Kimse tanımıyor demek ki. Yanlışlık var. Siz karıştırdınız.
Ben tanıyorum, tanıyorum.
Bağcığımı bağlar mısın?
Teşekkür ederim.
Abla sen herhalde bağcık hiç bağlamadın.
Yok, ters geliyor ya.
He.
Ondan sonra.
Soğuk bir de değil mi? Böyle duyarlı vatandaşlar var. Bak orada kamera var.
Hanımefendi bir şey rica edeceğim. Elim sakatta, bağcığım açıldı. Bir bağlayabilir misiniz ya? Aa, basıyorum.
Şunu tutar mısın?
Tabii ki. Çok teşekkür ederim. Allah sizin gibi insanları başımızdan eksik etmesin.
Bakar mısın? Özür dilerim de. Ya biraz korktunuz ama. Ben lep demeden. Abla çok hızlısın ya. Allah senden razı olsun. Bak kamera var orada abla. Bir el salla.
Elim sakatta, bağcığım açıldı. Biriniz yardım edebilir mi? Sen tek el... Heh. Çok sağ olun, sizi de yolunuzdan ettim ya. Derse mi gidiyorsunuz hanımefendi?
Yok, dersten çıkacağım.
Dersten
Özür dilerim de rahatsız ediyorum sizi de. Bir şey söyleyecektim de. Şu bacağımı bağlayamadım da takıldım demin daha. Oh. Oh, oh, oh.
Sosyal deney. Tamam.
El sallar mısın arkaya?
Ya gerçekten mi?
Bir el salla.
Hayır ya. Of.
Ya hanımefendi bir şey rica edeceğim de. Elim sakattı. Şu bağcığımı bağlayabilir misiniz? Bir saattir ayağıma takılıyor, gidemiyorum ya. Ya çok teşekkürler. Sizi de yolunuzdan ettim ya. Ya böyle mevzulara falan girdik. Başımızı ağrıttık ya. Çok teşekkür ederim hanımefendi. Sağ olun, iyi günler.
Of.
Oh. Hanımefendi kör düğüm yaptınız. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ya hanımefendi bir şey rica edeceğim de. Ya elim sakat, bağcığım açıldı da ben bağlayabilir misiniz? Amcaya söyleyecektim de o biraz yaşlı duruyor. Eğilemez falan. Kusura bakmayın. Sizi de yolunuzdan ettim. İnsanlık hali işte. İnsan elden ayaktan düşmesin. Sağ olun. Sağ olun. Bağcık bağlayanınız çok olsun hanımefendi. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.